Var mı atlayan çok?
Vardır çünkü tek mod burası. Önümüze baksana.
Abo aşkı. Abo. <laughs> Uy. Önümüze atladı biri.
Biliyorum, ondan önce gireceğiz.
Ama ben yeri göremiyorum. Hala şu an kare.
Tamam. Kendime cam basıyorum ben. Dışarıdan birileri geliyor.
Birileri geliyor.
İçeride. Geldi.
Canım gitti.
Orada basma, içeri gir. Birileri daha geliyor. İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Geldi adam. Cam basacağım o gelene kadar. Tamam. Aldım onu. Daha adam var. Adamlar geliyor önden. Ha, nasıl düşmedin? Tamam, aldım ikisini de. Sağdan birileri geliyor. Yukarıda, şurada.
Watch out!
Dışarıdan geliyor. Gelmiyor. O da mı yukarı çıkıyor? Tamam, aldım onu. Ya var ya, şunların kıyılarına çıkılması hiç iyi olmamış ya. Senin Allah belanı ver. Az bir canı var ya. Tut beni, tut. Tut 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 tut.
Geldim.
Ah aşkım ya. Ah, çok geç kaldın ya.
Nerede o? Nereden gelecek?
Aşağıda pompalısı varmış.
Ben ses alamıyorum.
Aşağıda bizim girdiğimiz taraftan. O pompalıyı bir tarafına ee, kardeşim, tamam mı? Yani ne diyeyim yani? Şu olmasa adam vuramayacaklar. Bir de hiç belli etmedi kendinde pompalı olduğunu. Yarım saattir orada duruyor. Açıyorum ortayı, gel. Adam geliyor önümüzde. Sık aç.
Direkte.
Ya buradan niye sıkılmıyor ki?
Kaldırıyor adamı, gidelim mi?
Evet evet. Tamam.
Öldüler mi?
Öldüler.
Ses mi var?
Hmm.
Why would a polar bear rather stay in a picture frame than come out? Uh, it's funny every time I see its head stuck outside.
Oo, kaç kişi geliyor?
Hey! It's your honor to be my teammate. Good job. There's still some enemies nearby.
Başka biri yok değil mi? Üç kişi miymiş bunlar? Var ya son anda, son anda aldım biliyor musun Pony'de son anda. Nereye gitti bunlar ya? Aa, kaldırmaya gitmiş. Kaldırmadı adam.
Birileri geldi.
Allah!
Too many enemies!
Tamamdır.
Geldim. Aldın mı?
Geldi de aşkım, ben hepsini aldım zaten. <laughs> Pony de ne yaptı belirsiz. Pony'nin attığı o büyük şey var ya. E, Ninja yıldızı.
He.
Bana hasar verdi.
Hı.
Bu niye basmıyor?
Oh, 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 that's much better.
Ha, bu takım arkadaşı için mi? Bana hasar verdi. Canım, canım bir anda yarım kaldı. Pony yüzünden.
Dur mermi topluyorum.
O karşıda adamlar. Biri geldi buraya.
Clean and crisp.
Nerede?
Bu aldım aldım. Kamuflajı vardı ama. Neyse boş ver. Gel hadi.
Geliyorum. Neredesin?
Çık oraya, geliyorum. Şu önümüzdeki evlerde adamlar.
Bak önümüzde adam. Ay çok kötü, çok kötü oynadım. Ee, rulot yapacağım. İçerideyim. Aşkım. Atla geldiler.
Hı. Neredeler?
Gitmesene öne, nereye gidiyorsun?
Hey, mark 'em. I'll be right there.
Harikasın.
Sana bakıyordu o. <laughs>
Evet evet biliyorum. O son muydu? Bitti mi?
Evet evet.
Değil mi? Sondu değil mi?
Hı hı.
Orada ben sesini aldım. O yüzden bu tarafa yöneldim. Sen o tarafa gidince dedim bu bunu vurur dedim.
Mark 'em. I'll be right there. Good shooting. We should have a match next time.
Ha bir alt kata indin sen.
Watch out for enemies.
Keskin nişancı var adamda.
Nereye gittin?
Yukarı çıktım ben.
Tamam. Geldim, yanındayım ben.
Looks like I have to use my ultimate move.
Birini aldım.
Ateş edeyim mi? Geleyim mi?
Yok.
Yön ver, bomba bomba yağdırayım ben oraya. <clears throat>
Careful! An enemy is approaching.
Tamam onlar düştü aşkım. Bir kişi kaldı şurada. Gel beraber gidelim. Ee, buz, buz pateni yolu oluşturacağım. Altımda.
This chicken dinner was all thanks to me, the Ninja Master.
<laughs> Penguen öldürdü.
Hand over some canned sardines.
Penguen vurdu. <laughs> Bir canı kaldıydı. Yıldızı bir fırlattı. <laughs> Adam öldü. Birini de aldım. Birini de aldım. İçeride başkaları da olabilir ha, dikkat et.
He?
İçeride başkaları da olabilir. Dikkat et. Seslerini almıyorum çünkü şu an. Ayak, ayak izi var. Oha, süpersin. Ya biri bana, biri benim canımı götürdü. Kim götürdü benim canımı? Nasıl benim canım gitti?
Neredesin?
Ya buradayım ya. Adamlar yolda. Şurada biri daha var sanki. V S S'te sıkan birisi vardı. Adam geldi. Bak saklanıyormuş, gördün mü içeride? Aa, ondan dedim. Şurada birini daha ee, finishlemiştim ama yap ya daha doğrusu almıştım ama gelmedi kili galiba. Fark etmedim. Şu şırıngayı bir kendime iyileştireyim. Tamamdır. A K'mi alayım. Daha çok kişi var ya. Gel gidelim. Şunları avlamaya. Sağdan geliyor ses. Gel.
Help!
Ay! Abi adam burada burada.
Watch out!
Gel beni al, beni al, beni al.
Help!
Aşkım oradan bak.
Adam nerede? Abi arkamızdaymış.
Çarpıya bas ya. Arkamızda pusuyormuş ya.
Önüne düşüyorum. Adamın önüne düşüyorum.
Aldım onu. Başkası var mı bilmiyorum. Yok. Nere kaçıyorsun? Nere?
Al sen mermilerini falan.
Tamam, avuk aldım ben. Tamam. Başkası geldi.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi gibi.
Evet. Aa, vuramadım adamı. Nereden duydun sesi? Tamam, yukarıda.
Nerede?
Yukarıda, yukarıda. İçeri girdi. Tamam. Aldım onu. Sen atlama, atlama sen. Helal.
No. It's also allies.
Ya Pony'in. Gene canımı götürecek. O ne lan?
Oha.
Ulan tövbe estağfurullah. Nasıl korktum ya.
Nerede?
Adam bize buz attı galiba. Bilmiyorum ki hangarın içinde mi? Ha, buradaymış.
Camp enemies that arrive later.
Tek kişiydi herhalde. İnşallah tektir yani, ne bileyim. Buradaki sesi sen mi attın?
Hayır, orada biri daha var.
Hayır. Araba arkası.
Thanks for asking.
Yallah.
Tamam.
O nerede? Hmm.
Hayır hayır, seni, seninkini finishlemeye çalışıyorum da.
<laughs> Looks like I still need to work on this move.
Hadi gel.
Araç.
Araç.
I'll be right there.
Musti ne yapıyorsun kanka? Adam yarın yokmuş gibi geliyordu. Adam var.
Nerede?
Al. Gel araca gel.
You guys
Gitme gitme. Ya nereye gidiyorsun? İçinde şeyin. Ya girmedi mi içeri?
Ha öldürdüm.
Ne, diğerini aldın mı? Ha tamam.
Ha?
Sık sık.
I was only gone for a moment.
Nerede?
Burada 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 aşağıda iki kişi. Holvin arıyor beni.
Diğeri de mi öldü? Povnin vurdu galiba onu.
He öldü öldü. Yok ben vurmuştum onun canını aldım da.
Vallahi Povnin adamsın kanka. Yani daha demin de beni kaldırsaydın hiç böyle şeyler yaşamayacaktık ama.
Clean and crisp.
Birini aldım. Biri solda. Onu da aldım. Zaten son kişiler bunlar. Bu ölmüş. Diğerinin yanında mı adam var? Evet evet bunun yanındaymış.
Hiding.
He.
Allahu Ekber.
Help! Watch out!
Hadi hadi. Az canı var. Hadi Povnin.
Ha ha! We won!
Helal!
We're the best.
<laughs> Oğlum ya dans etme. Of ya var ya. Ya nasıl gözükmedin? Resmen orayı dolaştık ya biz. Nasıl gözükmedin abi?